Devletin elinden gençler uyuşturucuya sevk ediliyor. Yani görmüyorlar diye değil. Her şeyi görüyor, biliyor. Yani her tarafta kameralar var, her tarafta mobesalar var. Kim ne yapıyor? Biri elini bile kaşısa görebiliyorlar da. Yani bu gençler uyuşturucu nasıl kullanıyor göremezler. Yani bu insan şunu okuyabilir ki devletin politikasıdır yani. Özellikle gençlerin üzerinde ve Kürt gençleri üzerinde, Kürt toplumu üzerinde, Kürt kadınları üzerinde resmi bir politika haline getirmiş. Gençlerin intiharları da bundan kaynaklanıyor. Daha bir hafta önce bir genç burada kendini intihar etmiş, şu an yoğun bakımdadır. Daha geçen sene yine bir iki genç kendini intihar etti. 16 yaşında. Düşünüyorsun, dersin ki 16 yaşında bir gencin sorunu ne olabilir ki kendini intihar eder? Yani ev bakmıyor, çoluk yok, çocuk yok, öğrencidir. Onu şeye götüren, intihara götüren olgu nedir? Onu intihara götüren düşünce nedir? Elbette bu uyuşturucudan kaynaklıdır. Elbette ki ben kendimce şöyle düşünüyorum. Özel pilot bölge mi seçildi diye düşünüyorum. Bizim kırsal bölgelerimizde köyler var. Köyler boşaltılmış, yeterince kitle de yok orada. Yani köyler 93'te köyler yakılmış. Yeni yeniden halk köylerini inşa etmek, yeniden topraklarında yaşam mücadelesini vermek için köylerine geri dönmüş. Burada ne yapıyor? Özel savaş politikası ne derler? İstihbaratla. O köyler sürekli istihbaratın tehdidi altındadır. Yani doyumlar bize geliyor, gözümle gördüm, kendim yaşadım birebir. Benim köyüm Kırkpınar'ın Kayaş Mezrası. Ben köyüme gittim. Yani tarlamda bakmak için, tarlamı ekmek için, bağımı bahçemi ekmek için ya da köyümde gezmek için ya. Köyümde yaşamak için gittim. Yani Ranger'le köyüme geldiler. Orada yine tehditler savurdular. Yani halkı, siz burada yaşıyorsanız, eğer burada Can güvenliğinizin olmasını istiyorsanız bilgi vereceksiniz bize. Bir bilgi akışı olacak ki siz burada yaşayabilirsiniz. Yani bunu birebir kendim şahit oldum. Tabii ki orada gereken cevabı verdik biz onlara. Ama her köy, her köylü bunu yapabilecek durumda değil. Yani bugün bizim kuzey sahası var. Kırkpınar, Bahro, Zır, Gozel, Kelkom, Pirajman. Bu köyler sürekli istihbaratın tehdit, hizmet buraya gelmez. Bunlar hepsi özel savaş politikalarının nedenidir. Yine dediğimiz gibi bu istismar olayları az önce de bahsettim. Yani şimdi okullarda öğretmen çocukları istismar ediyor ama bunun cezası yok. Cezası olmayınca da bunu teşvik etmedir yani. Çünkü diyor ben seni cezalandırmıyorum.